Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. Bugün sizlere arkadaşlar tekrardan gelen Samuel Eto'o'nun nasıl yüz altı seviyeye çıktığını göstereyim arkadaşlar. Oyundaki en iyi forvetlerden bir tanesi arkadaşlar biliyorsunuz. Ve yüz beşten yüz altıya çıkması da kolektifi bayağı arttırıyor. Bugün arkadaşlar nasıl yüz altıya çıkılır onu göstereceğim. Arkadaşlar otomatik basıldığında yüz dört seviyeye kadar çıkıyor Eto. İkinci güçlendirici arkadaşlar golcü içgüdüsü basmamız lazım. Sadece arkadaşlar yüz altıya golcü içgüdüsü çıkıyor, bilginiz olsun. Ondan sonra arkadaşlar menajerimizin Ruben Amorim veya Inzaghi olması lazım arkadaşlar. Atıyorum Ruben Amorim. Inzaghi'yle de göstereyim arkadaşlar. Ruben Amorim aldıktan sonra arkadaşlar yüz beş seviyeye kadar kaldı gördüğünüz gibi. yüz altı seviye arkadaşlar özel basımla çıkıyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlanmadan on iki tane basmış. Bunu arkadaşlar ona indiriyorsunuz. Kalan hepsini arkadaşlar şuta basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi yüz altı seviyeye çıkıyor Ruben Amorim'de. Aynı şekilde arkadaşlar Inzaghi'de de bu şekilde basıldığında yüz altı seviyeye çıkıyor. Sadece bu iki menajerle çıkıyor arkadaşlar. Diğerlerinin hiçbiriyle bakın gördüğünüz gibi Hansi Flick, Ronald Koeman ya da Fonseca, hiçbiriyle arkadaşlar yüz altı seviyeye çıkmıyor. Sadece arkadaşlar Ruben Amorim ve Inzaghi ile yüz altı seviyeye çıkıyor dedik ve videoyu bitirdik arkadaşlar. Sorularınızı, görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Başka bir görüşmek üzere. Ramazan Şener'de kalın. Hoşça kalın.